Çekeyim, yüzünü düzelt. Yüzünü düzelt. Böyle, aynen.
Her ne kadar uzakta olsam da kalbim sizinle atıyor. Evleriniz yıkılmış ve kötü insanların baskısı altındaymışsınız. Ama mutsuzluğa kapılmadığını ve Allah bizimledir dediğini de biliyorum. Unutma ki dünyanın dört bir yanındaki insanlar ve tüm Müslümanlar sizinle dayanışma içerisindeler. Sana söylemek istediğim bir şey var. Asla umutsuzluğa kapılma, ne olursa olsun. Umut her zaman vardır. Bunu unutma. Siz Gazze'deki çocuklar gerçekten güçlüsünüz. Savaşlar ve zorluklar insanları bir araya getirir. Ve bu karanlık günlerin sonunda güneş tekrar doğar. Hayal kurmayı ve geleceğe dair umutlar beslemeyi unutma. Bir gün barış içinde yaşayacak, güzel bir gelecek inşa edeceksiniz. Gazze'li çocuklar oyun oynasın. Gazze'li
Çocuklar.